Sayın Kısa Kesmez. Bu ne renk?
Şimdi renkler dedik, renklerimiz her biri kendine özgü renge sahip renklerimiz var. Bakın bugün hangi renge baksak renk görüyoruz.
Anladım. Peki sizce ne renk bu?
Evet, şimdi tam oraya geliyorum. Şimdi onun hangi renk olduğu ile ilgili bizim çok ciddi çalışmalarımız var. Hatta meclise gen soru önergesi de verdik.
Tamam. Peki, hocam bu hangi renk ya bu?
Bakın çok net ifade ediyorum. Yaptığımız anketlerde onun ne renk olduğu hepsinin verileri bizde var.
Abi çok basit. Bu ne renk?
Her şeyi onun ne renk olduğunu açıklayacağım. Bu benim milletime borcum.
Lan bu ne renk?
Bunu ben onun ne renk olduğunu Trabzon'da anlattım, Hatay'da anlattım, İzmir'de anlattım.
Bunun rengi ne? Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun sevgili izleyenler.
Ama olur mu canım, konuşturtmuyorsunuz ki. Bakın ben tam burada neyin, ne renk, nerede, nasıl, kimlen, kimince olduğunu söylemek. Ama yani bu yayını bitirelim.
Tamam, baştan alalım. Peki. Sayın